Evet, fuarda da şu an yanımızda TÜYAP Anadolu Fuarları Genel Müdürü İlhan Ersözlü var. İlhan Bey, e, siz de bir TÜYAP'ı değerlendirelim istedik. beş farklı fuarımız var büyük çapta. E, katılıyoruz ama ilk defa fırsatımız oldu size röportaj yapmaya. Bir seyircilerimize açıklayacak olursak beş bölgede çalışmalarımız neler, nasıl yapıyoruz?
Şimdi e, TÜYAP Fuarcılık Grubu olarak biz e, Merkez İstanbul'da, İstanbul'la birlikte Bursa, Konya, Adana ve Diyarbakır fuar merkezlerini de işletiyoruz. E, grup olarak yılda yüzün üzerinde fuar yapıyoruz ve Türk fuarcılık sektörünün de en büyük şirketiyiz. Gerek pazar payımızla, e, gerek fuar alanı ölçekleriyle bakıldığında e, biz e, Türkiye'de şu anda e, yüz elli civarında fuar firması var. Bu fuar firmalarının en tepesinde kuruluşuz. E, bu fuar merkezlerimiz tarım e, havzalarında, tarımın en yoğun olduğu bölgelerde. İşte şu anda içinde bulunduğumuz Adana Fuar Merkezi, Çukurova'nın tam kalbinde. E, bu bölgede tarım çok kuvvetli. Zaten tarım fuarları da ona paralel kuvvetli bir şekilde devam ediyor. Bir diğer kuvvetli bölge Bursa. E, o bölgede Güney Marmara ve Bursa ile birlikte o etrafındaki coğrafyada tarımın en güçlü olduğu ve e, yüksek verimli e, topraklardan ürün elde edilen e, bir bölge. O bölgede de Bursa Tarım Fuarı yapılıyor. Bir diğer güçlü bölge Doğu ve Güney Anadolu bölgesini toparlayan Diyarbakır. O bölgede Mezopotamya'nın e, verimli topraklarında, coğrafyasında e, hitap ediyor ve o orada da Diyarbakır Tarım Fuarı'nı yapıyoruz. E, diğer önemli bölgemiz İç Anadolu'nun merkezinde olan Konya, e, tahıl ambarı, e, bulunduğu coğrafyada ve ilgilendirdiği ürün gamıyla da Türkiye'nin en önemli merkezlerinden bir tanesi. Konya'da da tarım fuarı yapıyoruz ve bir e, beşinci noktamızda bu işin aslında Türkiye'de uluslararası hüviyette yapılabilmesine imkan sağlayacak İstanbul. İstanbul Fuar Merkezi yüz yirmi bin metrekarelik alanıyla on dört salonuyla şu anda Türkiye'nin en büyük fuar merkezi. İstanbul'da da e, ben inanıyorum ki önümüzdeki yıllar içerisinde e, Türkiye'nin ihtiyacı var. Uluslararası bir tarım fuarı. Gerçek anlamda nasıl Almanya'da, İtalya'da e, fuarlar var, benzeri İstanbul'da da yapılabilir. Türk tarım sektörünün, Türk tarım makinacılarının bir şovu haline gösterilebilir. Ben e, bu noktada mücadeleme devam edeceğim. E, nasıl Alman Almanya'da kendi şovunu yapıyorsa, İtalyan İtalya'da kendi şovunu yapıyorsa, İstanbul'da da Türkiye'de kendi imalatçımız, tarım makineleri imalatçılarımız da kendi şovunu yapabilir. Alan müsait.
E, bu beş, e, farklı noktada, e, TÜYAP Tarım Fuarları markası altında fuarlarımızı düzenliyoruz. E, yaklaşık on on iki yıldır bu sektördeyiz tarım fuarcılığı konusunda. E, çok önemli bir, e, emek, önemli bir bilgi birikimine sahip oldu ekipler. E, tarım fuarlarını TÜYAP'ın kendi grubu içerisinde yaklaşık elli kişilik bir grup satıyor. Yurt içinde, yurt dışında. E, tabii artık burada çok deneyim kazanıldı. Tarım, tarım fuarcılığı konusunda iyi bir, e, uzmanlaşma yaratıldı. E, bu yarattığımız uzmanlaşmayı da gene sektöre katmaya devam ediyoruz. Şu anda belki biliyorsunuz Türkiye'de, e, kırk beş civarında tarım fuarı yapılıyor. Yani bu çok fazla. Emeğe yazık, paraya yazık, işçiliğe yazık. E, bu, bu kadar fazla fuara gerek yok ama ben inanıyorum ki en fazla yedi tane, çünkü yedi farklı iklim coğrafyasına sahip Türkiye. E, yedi farklı havzada tarım fuarı olabilir ama kırk beş tane çok fazla. Biz bu beş tane tarım fuarıyla tarım sektörüne hizmet vermeye devam ediyoruz. Yılda, e, sekiz yüz dokuz bin civarında ziyaretçi ağırlıyor TÜYAP Tarım Fuarları. Yaklaşık iki bin civarında firma katılıyor fuarlara. Bu çok önemli bir rakam ve, e, sekiz yüz bin ziyaretçi, yani direkt ş-, toprakla uğraşan, hayvancılıkla uğraşan, e, çiftçilerimiz, e, insanlarımız. E, tabii bu, e, yaklaşık, e, Türkiye'de dört dört buçuk milyon, e, çiftçiden bahsediliyor. Biz bunun, e, sekiz yüz bin, e, civarını yakalayabiliyoruz. Aslında daha gidilecek o kadar çok yol var ki. E, ama biz, e, inanıyoruz ki önümüzdeki senelerde bu sekiz yüz binlik sayıyı bir milyon mertebelerine çıkaracağız.